Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle beraber Mortis oynayacağız. Ben Mortis çıkarttım. Biraz da Mortis çıktı işte kutulardan. Ben de dedim ki biraz Mortis'le bir video çekelim ve falan. O zaman hadi öyleyse hemen bir videomuza geçelim. Bugünkü videomuzda Mortis'le kupa kasacağız. Evet. Bu arada Mortis'i biraz ilk defa oynuyorum. Belki kötü oynamış dolu. Kötü oynuyorsam özür dilerim. Hemen almam lazım. Mortis'i biraz kötü oynuyorum. 900 900 duruyor ya. Kutuları en az 10.000 vuruşta aldım zaten. Şuna bak. Gaz geldi. Ben daha yeni kutu alıyorum. Şunlar çok fena. Onlar hemen şöyle 3 tane hakkımda olsun. Ay geliyor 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 geliyor. Dediğim üzere biraz bununla kötü oynayabilirim. Aldı ya. Mortis kötü karakter kardeş, kötü kötü. Kaçmaya çalışıyorum. Bütün o şeyim oldu. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ben kötü oynayabilirim dedim. Mortis'i hiç iyi oynayamıyorum zaten. Tamam tamam, sıkıntı yok. Biraz da böyle kasılık işte. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün biraz şeyle oynamıştık. Bildiğiniz üzere Gale ile. O videoyu izlemek istiyorsanız hemen bir önceki video zaten. Arkadaşlar size de bir şey diyeceğim. Biraz şeyler gelmeyebilir. Neydi adı? Minecraft videoları gelemeyebilir. Artık Minecraft'ın 3. partı olmayabilir. Artık Minecraft Part 3 yok arkadaşlar. Ama o da yakında gelecek. Böyle. Wow. Oy. Aa, kastı. Yediler yediler. Hadi ben bay. Aa! Hadi ben bay. Bu neden kürekte şey yapıyorsa, ileri gidiyorsa, küreği seviyormuş herhalde bu. <laughs> Süresi doldu ya da ultisini geri çevirdi. Zaten biraz bunlar kaçacak. O beni takip etse. Bring. But. <laughs> İşte bu tur birinci olduk. Zaten kolay easy karakter geliyor ya ilk seviye olduğumuz için. Biraz easy karakter olabilir.
Evet arkadaşlar, size diyeceğim, bu kutuları hep biriktireceğim. Tam şuraya kadar hepsini biriktireceğim. Sonra artık biraz gelecek şeyde alacağım. Gale. O yan hesabımda Gale almıştık. Bu hesap gerçek hesabım ama burada Gale'yi alamadık. Çünkü taşım yetersiz, 113. İşte buraya kadar geleceğim. Şu 43'e kadar. Sonra oradan da artık hepsini beraber video ile açacağız. Sonra biraz da videodan sonra biraz da oynayacağız ve sonra artık geleceğini göreceğiz işte böyle biraz. Şu an bayağı anlattım videoyu. Oraya alacağız ama yani. Merak etmeyin almayacağız diye. Salih almaz falan demeyin, alır Salih. Ben şu kutuları önce alayım da beni almasınlar yoksa. Bana birisi yardım etse. Şurada yaşlı başlı adamız. Ha, bul geliyor. Ramla biraz ramla. Bu bul beni çiğ çiğ haşır huşur yer. Bu gördüğünüz kız bile yer beni. Böyle alır elleriyle pelerinden tutar, ayısını atar. Onun adı Nita. Ya herkes bana niye geliyor ya? Ya bak seni yerim bak. Aa, run. Kastı çok kötü. A. A. Evet. Kastı için. Ah. İyi. Yine tam 22 <laughs> kupa. 22 kupa kastık. İnternet yaptı yapacağını. Ay yine kasıyor ya. Ne güzel başlarında fıstık gibiydi. Artık hastalandı internet. Tamam, onu da alalım. Oy, orada biraz toplu katliam olmuş. Aa, alamam. Sağ azıcık biraz daha vursana ya. Azıcık daha genişlemesine vur. Seni ben ye... Iska. Iska. Easy'sin easy oğlum, easy'siniz siz, easy. O bak sana sıkı sıkı senin canın. Aa, ben niye böyle bir şey yaptım şimdi? Söyle söyle, sen niye böyle bir şey yaptın? Onu da yediler. Oh, ben onu aldım. <laughs> Ne güzel üçünü de iki tane <laughs> beleş şey aldık işte. Yük. Vallahi bu turda herhalde birinci olacağız. Şöyle. Ram. Orada senin olduğunu orada biliyorum. Hadi bana bay bay. Oğlum ben biraz içeri doğru gitsem beni görür mü? İçerisi pat pat. Ya gitti kendisini öldürdü ya. Ben yenirim diye. Gitti kendisini öldürdü. Evet. Kaç kupa kasmışız? Güzel kupa kasmışız. Hey, 32 kupa kasmışız. Bunu bir böyle bir güzel bir 6 rütbe falan 7 rütbe yapalım. Yani 6 rütbe olur ya da 7 rütbe de olur. Yapmaya çalışacağım. Şu kutuyu almak için neler çekiyorum ya. Şuna bak ya. Bah! Var ya kendimi şurada mahvedecek. Evet Gale. Adam Gale'yi almış hava atıyor bize. Oğlum senin havan kime? Ölümüne. <laughs> Tamam tamam sıkıntı yok. 4 kupa alırız. 2 kupa da güzel. 34. 34 kupa alacağız ya. Şuna bak. 34 kupa. Şunu biraz 40'a çıkartak. Yani 4. olursak bitiyor iş. Biraz da bunu biraz da kutu. Aslında arkadaşlar yani desem kutumu açsam, kutumu açsam, kutumu açsam. <clears throat> Pat. Şeli pat pat. Şeli şeli pat pat. Aha Mortis. Ve Leon kapıştı ve Leon aha Mortis. İnşallah buna gelmez. Bak. O orada ultisini kullandı. İnşallah bana gelmez amin. Ve geldi bana. Ya. O ama ya böyle olur mu? Arkadaşlar diğerki videomda belki gelecek videolarımda Max'i belki de PM falan oynayabiliriz ama gelecek videoda. Görüşürüz arkadaşlar. Evinizde kalın. Sağlıcakla kalın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.